bir ikinci Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa on üç. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir ikinci Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa on üç. Evet, bomboş. Erkenden eve gittim. Yemekte beni bekliyorlardı. Hepsinin yüzünde anlayamadığım bir sevincin aydınlığı. Kurtuldu, kurtuldu. Artık o da bizim gibi. Dördüncü. Uyku haplarından iki tane aldım. Bir an duraladım. Şişeye baktım. Doluydu. Düşsüz, sıkıntısız bir uykuya dalmak için. Hiç ses olmayacak. Kimse. Çöken dünyamın yıkıntıları altında, kımıltısız, dümdüz, uzandığım gibi, öylece, kopmamı bekleyerek, devinmesiz, ama gene de dolu dizgin gidiyorum karanlığın içinde. Ferit Edgü, Toplu Öyküler, Metin, aslına sadık kalınarak alınmıştır. Birinci varoluşçu sanatçıların işlediği temalar aşağıda yer almaktadır. Okuduğunuz hikayede aşağıdakilerden hangilerine ulaşılabileceğini örnek cümlelerle yazınız. Cevap. İkinci varoluşçu felsefeden hareketle okuduğunuz hikayenin üslubuyla ilgili çıkarımlarda bulununuz. Cevap, hikayede süslü ve gösterişli ifadelerin olmayışı varoluşçu felsefeyi yansıtmaktadır. Üçüncü çöken dünyamın yıkıntıları altında, kımıltısız, dümdüz, uzandığım gibi, öylece, kopmamı bekleyerek, devinmesiz, ama gene de dolu dizgin gidiyorum karanlığın içinde, ifadelerini varoluşçu felsefe açısından değerlendiriniz. Cevap, olası cevap, bu ifadeler bunaltılar içinde yaşayan bireyin ifadeleridir. Varoluşçu felsefenin belirtileridir. bir ikinci Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa on üç ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.